Şemsiyeler tamam, ısıtıcılar da geliyor. Müşteri kaynayacak burası, müşteri.
Aman ne güzel. Demek ki gözüm arkada kalmayacak.
Atakan bir yere mi gidiyorsun sen?
Halil, ben dün gece düşündüm. Burada kalmamın bir anlamı yok artık. Yani sonuçta Paris'ten ben su için döndüm. Artık bir arada olmadığımıza göre Paris'e dönebilirim.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyor gibi bir halim var mı?
Selam. Ne oldu yine?
Atakan Paris'e dönüyormuş.
Efendim?
Buradan dönecektik.
Yok yok, burası daha kestirme.
Dön sen geri dön.
Sen beni dinle ya.
Ya dön dedim.
Yok yok.
Ya. Hay Allah'ım ya Rabbim.
Aa, aman be.
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Benzin bitti acaba?
Olabilir. İn bakalım. Allah Allah, ne oldu buna ya? Dur bakayım.
İyi, o zaman sen halledersin. Ben taksiyle gidiyorum.
Ha dur, çalışır şimdi, 2 dakika bekle.
Çalışmıyor mu?
Dur çalışacak, Allah Allah.
Bilerek yapıyorsun ben otobüs kaçırayım diye.
Ya ne alakası var canım, Allah Allah. Birdenbire stop etti, görmüyor musun?
İyi. Ben gidiyorum.
Ya ne yapıyorsun ya? Dur nereye?
Gidiyorum.
Amma meraklısın gitmeye ya.
Hoşça kal.
Ya.
Oğlum nereye gidiyorsun durup dururken?
Durup dururken değil kardeşim, tamam mı? Durup dururken değil.
Halan ne olacak peki?
O konuyu hiç açma.
Ne dedim ben şimdi ya?
Tamam, konuşalım mı biraz?
Konuşacak bir şey yok kardeşim. Ben kararımı verdim.
Halil tamam, çık dışarı.
Deniz, aç şu kapıyı.
Kusura bakma kardeşim, açamam. Sakın açma, tamam mı?
Tamam.
Halil! Kapıyı aç. Ne yapıyorsunuz siz ya? Sanki ben buradan çıkamayacağım. Açın şunu be. Çocuk musunuz abicim siz ya? Deniz aç şunu.
Hasta mısın kardeşim sen? Niye yolumu kesiyorsun?
Tamam abicim asabiyet yapma ya. Bir mevzumuz var onu konuşacağız. Bir dakika. Hadi in aşağı gidiyoruz.
İnmezsem ne olacak?
Aslı beni delirtme, in aşağı. Eyvallah usta sağ ol. Yürü gidiyoruz hadi.
Hani motorun çalışmıyordu?
Hadi bırak motoru, konağa gidiyoruz.
Niye?
Çünkü sen başka bir yere gitmiyorsun da ondan.
Yok canım.
Ya Aslı yapma ya. Benim yüzümden Türkiye'nin öbür tarafına mı gideceksin ha? Benim yüzümden hayatını mı mahvedeceksin?
Niye senin yüzünden olsun ki?
Of Aslı yapma hadi.
Niye benim gitmemi istemiyorsun söyler misin?
Çünkü o sınavın senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum ben.
Bu kadar mı?
Başka ne olacak ki?
Ya Efe niye bana bunu yapıyorsun?
Ne yapıyorum ben sana, hiçbir şey falan yapmıyorum ya.
Bak bana bak. Bak yüzüme bak. Söyle, Salih'i seviyor musun?
Ne?
Salih'i seviyor musun?
Bu nereden çıktı şimdi ya? Pardon. Alo. Ne? Hadi ya. Tamam. Tutun onu orada, hiçbir yere bırakmayın, biz geliyoruz, tamam mı? Tutun abicim. Hadi geliyoruz, hadi hadi. Yürü konağa gidiyoruz, çok acil bir durum var.
Gitmiyorum, otobüs kaçıracağım.
Hiçbir yere gitmiyorsun canım, çok acil bir durum var, hemen konağa gidiyoruz. Hadi. Nerede kaskın? Al bakayım.